Arkadaşlar herkese merhabalar. Şimdi Vatan ismiyle bir şarkımız var. Slogan'da her şey vatan için. Haydi başlayalım. Her şey bu vatan kolay kolay kazanılmadı be evlat. Ne mücadeleyle zorlukla kazandık. Ne canlar ne kanlar gitti. Herşey vatan için. Hey sen bu vatanın kıymetini bilemezsin. Çünkü bu vatanın kolay kolay kazanılmadı. Ne zorlukla alındı bu vatanı. Sen asla ve sen asla bilemezsin. Çünkü şehitlerimizin birer birer kanıyla, kanıtla, kanıyla, canıyla, başla alındı. Sen bilemezsin be evlat. Ülkemizin dört bir tarafı, batıdan doğuya, doğudan güneydoğuya, ya lani her yer dört bir taraf. Dört bir taraf bizim ülkemiz, bizim vatanımız. Asla ve asla alamayacaksınız, başaramayacaksınız. Siz asla sevindirmeyeceğiz. Çünkü bu bizim dört bir cennet vatanımız. Sizin elinize asla ve asla bırakmadık. Bırakmayacağız da. Sen rahat uyu atam. Bize emanet ettiğin bizi biz asla ihanet etmeyeceğiz. Seni rahatlığıyla atam, ruhun şad, mekanın cennet olsun. Mekanın cennet olsun. 15 Temmuz Şehitler ve Şehitler Gazi ve Şehitler Gününüz kutlar. Aile ve yakınlarına başsağlığı diliyoruz. 15 Temmuz Gazi ve şehitlerimiz saygıyla minnetle anıyorum. Teşekkürler. Sözü ve yazarı, bestesi bana ait olup tamamen Mehmet tamamen şehitlerimize yöneliktir. Hiçbir kârı ticari amaçla yapılmamıştır bu şarkının. Teşekkürler. İyi günler dilerim. İyi akşamlar dilerim.